Hı hı, güzelce keyif yapayım. Of, bir şey unuttum ya.
Alparslan, Alparslan gel. Şurada televizyon izleyelim. Aa, bunlar kimin Alparslan? Alparslan bunlar kimin?
Gece.
Bizim mi? Hayır bizim değil bunlar. Bak bu Elif'in bardağı. Alparslan, Alparslan gel gel bir şey söyleyeceğim. Gel bunları kaçıralım.
Abici.
Hayır bunları kaçırmamız lazım. Burada yiyemeyiz. Elif gelirse alır elimizden. Bunları alalım. Saklanalım, yiyelim beraber, tamam mı? Bunu ben alayım, tamam. Onu da sen al. Çabuk çabuk Elif gelecek çabuk. Alparslan çabuk gel. Şuraya gidelim gel. Tut tut tut. Elif gelmeden gidelim çabuk gel gel. Buraya buraya buraya. Koltuğun arkasına gel çabuk saklanalım. Elif gelmeden çabuk çabuk. Ay gel gel buraya gel, çok gitme gel. Gel buraya gel Alparslan. Alparslan gel buraya gel gel. Nereye girdin? Orada gözükürsün. Otur. Gel burada yemeğe başlayalım hadi. Hadi yemeğe başlayalım. Hadi ye bakalım. Hadi. Ay ben de yiyeyim. Ay çok güzel. Elif bizden gizli gizli demek ki keyif yapacakmış Alparslan. Ay hadi şey sessiz ol. Birazdan gelir tamam mı Elif? Sakın ses yapma, saklanmamız lazım.
Hı hı. Suyumu da getirdim. Ay biraz döktüm. Aa, cipsim nerede? Ama ben cipsleri buraya koymuştum. Nereye gitti bunlar ya? Hmm, bakalım. Düşüneyim. Acaba Alparslan mı aldı? Ne? Alparslan. Alparslan. Ama benim cipslerimi neden yiyorsun?
Of Alparslan, Elif buldu bizi ya. Yakaladı Elif bizi ya. Ne güzel burada biz keyif yapıyorduk ya. Bizi yakaladı baksana. Of. Biz yiyece- Ama sen bize söylemeden böyle keyif yapacakmışsın.
Neyse.
Sonra biz de sana böyle şaka yapmak istedik Elif. Beraber yememiz gerekiyor çünkü. Aa, aa tamam ama ben sana Alparslan, ben sana başka bardakla getiririm ama ablanın bardağı ya, o yüzden. Tamam ben sana getireceğim şimdi. Demek ki Elif seni gidi seni. Sen bize oyun oynadığın için biz de sana oyun oynadık. Böyle kaçırdık cipsinle kolanı ya.
Ama siz yapmayın tamam mı bana bir daha? Ben size bir şey yemeyin.
O zaman tamam ama önce sen yapmayacaktın, sonra biz yapmayalım, tamam mı?
Tamam.
Ve hep beraber yememiz gerekiyor çünkü, değil mi Alparslan?
Ama ne yapayım?
Alparslan
Alparslan hemen yiyor.
hemen bitiriyor değil mi hızlı hızlı?
Evet. Baksana ya buraya kadar doluydu.
O zaman
Hemen bitirmiş.
o zaman hızlı hızlı hemen beraber yiyelim bence, değil mi? Değil mi Alparslan?
Evet.
Beraber yiyin tamam mı ablanla beraber? Olur mu?
Neden? Hadi şimdi alın orada masada yiyin beraber. Sehpada yiyin. Hadi bakalım. Hadi al bakalım. Ablayı bul bakayım. Alparslan'ın gözlerini bağladık. Elif'i bulacak şimdi. Nerede Elif? Elif nerede? Bul bakalım Elif'i. Hani Elif nerede? Ama açma, açma. Açmaman gerekiyor. Açarak bulamazsın. Ama öyle bulunur mu ya? Gözlerini açıyorsun sen, hile yapıyorsun. Kapat, kapat. Aa, buldu. Elif seni buldu.
Of ya.
Hadi tekrar, hadi tekrar. Alparslan gözlerini kapat hadi. Hadi say. Hadi gel say. Abla saklansın gel. Gel say. Abla saklansın gel. Say bakalım, say bakalım. Tamam, hadi saklandı abla. Ablayı bul bakalım. Hadi nerede abla? Nerede Elif? Nerede bul? E, bitirdin mi? Cipsle kolayı bitirdin mi? E gözlerin açık senin. Nasıl bulacaksın ablayı? Öyle oynanıyor muydu? Körebe oynuyoruz. Tamam neyse olsun. Hani nerede? Nerede Elif? Of Elif yok ya. Elif nerede ki acaba? Elif bulamıyoruz. Nerede Elif? Hadi dur ışıkları yakayım. Dur ışıkları yakayım. Ah, bir yerden sesi geldi. Bir yerden sesi geldi Alparslan.
Buradayım.
Buradan gelmedi sesi. İçeriden geldi. Koş koş. Oturma odasından geldi. Oturma odasında bir yerde ama nerede ya? Bulamadık tüh. Allah Allah, neredesin Elif ya? Aa, ben buldum. Ben buldum nerede olduğunu. Kulaklarını, kulaklarını arıyor. Buldun mu? Buldun mu? Buldu. Aferin, çak.
Hadi sen saklan hadi.
Hadi çak.
Sen saklan.
Hadi bir daha.
Hadi ben sayayım. Ona kadar sayayım.
Tamam Elif, kapat gözlerini çabuk. Çabuk Alparslan saklanacak.
Bir, iki, üç, dört,
Saklan çabuk Alparslan, nereye saklanacaksın? Tamam çabuk saklan.
altı, yedi, sekiz, dokuz
Asla görünmezsin orada, çabuk. Saklan saklan saklan.
ve on.
Saklan saklan, göremez seni. Seni bulamaz. Şşş, sakın ses çıkarma, tamam mı?
Saklanmayan nere? Hop bakalım abla sanırım.
Hadi bul bakalım nerede? Çok zor bir yere saklandı. Asla bulamazsın. Nerede acaba Elif?
Of, saklandığım yere saklanmamış.
Evet, oraya saklanmadı tabii ki. Nereye saklandı bul bakalım. Bulamadın.
Yok.
Eyvah, bir yerden ses geliyor. Alparslan ses yapma ya.
Evet.
Nerede ki acaba? Allah Allah, buraya mı girdi? Buraya bakıyor. Eyvah. Çok ses geldi. Neredesin Alparslan?
<laughs> Ama ben takacağım bunu.
Aa, buldu buldu.
Bunu ben.
Buldu seni, buldu seni.
Çünkü hani ben buluyorum ya seni.
Buldu seni, buldu abla. Tamam.
Seni ben...
Şimdi o bulsun Elif. Kavga etmeyin. O bağlasın. Heh, heh, bağla ablası, bağla. Kavga etmeyin ya. Hemen kavga ediyorsunuz ya. Alparslan hemen bağırıyorsun.
Ama ben değil de o iki kere yaptı. Ben de iki kere yapacağım.
Tamam olsun. Olsun. Şimdi tekrar. Şimdi tekrar sıra sıra.
Hı.
Şimdi tekrar seni bulacak Alparslan. Değil mi Alparslan?
Say hadi.
Hadi say bakalım.
Nereye saklanacağım? Bekle.
Hadi say. Dur bekle, hemen açma, hemen açma. Abla saklansın. Bekle bekle bekle. Bekle. Heh, tamam. Tamam hadi bul bakalım ablayı. Acaba nerede?
Niye bağırdın? Neden bağırdın öyle? Gel buraya bakalım, gel gel. Gel buraya bakalım, gel. Gel buraya bakalım, gel. Bak. Hadi gel bulalım ablayı. Bak buraya bakalım, gel buraya bakalım. Aa burada yok. Alparslan nerede Elif? Nasıl bulacağız Elif'i? Nasıl bulacağız? Hadi aramıyorsun ki ama sen. Hadi gel beraber koltuğun arkasına bakalım bak. Bak tamam olsun, bu çıksın, bu çıksın gel. Şu koltuğun arkasına bakalım gel. Hadi git oraya bak bakayım çabuk. Orada mı Elif, gel bakalım çabuk. Ay ay korktu. Korkuttun kız. Tamam al ablası bağla bunu. Bunu bağlamak istiyor. Alparslan şimdi sen saklanacaksın. Alparslan başka bir yere saklanalım hadi.
Bu orada.
Gel çabuk. Hadi koş koş koş. Koş koş başka yere saklanalım çabuk çabuk. Ay burası çok karanlık ama. Dur ışık açalım gel. Gel. Ha? Hadi bir yere saklan. Orası olmaz. Gel gel gel. Onu çıkar, onu çıkar. Eyvah geliyor, Elif geliyor. Çabuk gel buraya, arkaya arkaya. Ar- Dur gelme gelme. Buraya gel, buraya buraya. Alparslan böyle pelerin taktı. Dön bakayım Alparslan, dön. Dön arkanı. Tamam şimdi saklanalım, Elif geliyor çabuk. Hadi buraya buraya buraya. Çabuk buraya saklan saklan saklan. Saklan Alparslan çabuk. Saklan. Heh. Kafanı kafanı yatır, kafanı yatır, kafanı yatır aşağıya. Heh, yat yat görmesin. Bulmasın seni çabuk. Dur dur. Bunu da koyalım bak. Ay.
Geliyorum.
Ha bunu da takalım gel gel gel. Heh. Heh.
Bakalım Alparslan nereye gitti?
Bakalım. Bakalım Alparslan'ı bulabilecek misin?
<laughs>
Asla bulamazsın. Alparslan asla bulamazsın. Alparslan kıpırdama sakın.
Acaba çekmecenin içine mi girdi?
Sence Elif, sence?
<laughs>
Kıpırdama Alparslan.
Bakalım bakalım.
Tamam sana ipucu vereyim bu odada sadece. Hadi bul bakalım.
Hmm.
Hadi bul bakalım nerede olabilir. Hadi bul bakalım nerede acaba Elif? Alpar... Aa, ses geldi ama bir yerden. Ben de anlamadım ya.
Ay!
Alparslan ses yapma ya. Alparslan öyle oynanmaz saklambaç. Aa!
Aa, o ne? Korkuyorum.
Hii, ay! Korktu. Korktu. Elif korktu.
Ay, Alparslan mı?
Ay! Ay Alparslan neden bağırıyorsun?
Kaçayım.
Saklambaç oynanırken sessiz olunur. Eyvah! Alparslan canavara dönüştü. Alparslan canavara dönüştü. Pelerine bakın. Korkutalım gel buraya gelecek o gel. Ay Alparslan, Alparslan canavara dönüştü. Gel gel kapının arkasına saklan gel ablayı korkutalım gel. Gel kapının arkasına kapının gel. Gel gel kapının arkasına gel. Saklan gel. Gel.
Allah.
Dolaba mı? Dolaba mı saklanacaksın? Tamam saklan gel çabuk. Dur ben sana yer açayım dur. Gel saklan saklan saklan. Gel saklandı gel.
Bulamazsın. Elif, Elif, Elif. Alparslan canavara dönüştü biliyor musun?
Çok ses çıkarıyor.
Canavara dönüştü çünkü o yüzden. Ay, ah. Canavara dönüştü. Ses oradan geliyor. Aç bakayım. Aç bak. Ay. Ay, ay, ay korktum Alparslan.
Beni korktu.
Alparslan kaç. Elif kaç, Elif kaç. Elif, Elif yakalanma Elif. Elif yakalanma. Elif yakalanma sakın. Eyvah, dişlerini şey yapıyor. Seni ısıracak galiba. Alparslan, hayır. Bu Alparslan değil bu.
Sürüyor.
Bu canavar olmuş. Canavar, canavar git buradan. Git buradan canavar. Canavar buradan git. Git buradan. Bırak Elif gel. Elif gel, kapıyı kapat. Elif kapıyı kapat. Kapat. Kapat kapının arkasına, kapının arkasına, kapının arkasına. Saklan bakalım gelecek mi? Eyvah. Aa, Elif, Elif sessiz ol. Canavar. Bakalım gelecek mi? Eyvah geldi, yine geldi. Elif yok, gitti Elif. Elif gitti. Elif gitti. Elif senden korktuğu için gitti. Sen canavar oldun çünkü. Sen canavar olduğun için Elif gitti. Bence Alparslan'a dönüş. Bence Alparslan'a dönüş. Abla gel de. Abla gel de. Çağır ablayı.
Abla.
Bir daha çağır. Abla gel de. Seni özledim de. Seni özledim.
Nerede?
Ha bak, canavar değilmiş artık. Abla gel, seni özledim de bakayım.
Geliyorum.
Ay sarılın hadi. Canavar değil artık Alparslan. Alparslan kandırdı gene. Alparslan yine canavar oldu. Kandırdı Elif ya. Elif gel, daha oynamayalım, gidelim biz, kaçalım. Gel kaçalım çabuk. Gel kaçalım şundan. Ay ay kaçıyorum. Bak nereye geldik. Ay ay arabayı çarptım. Arabayı çarptım ya.
Bak.
Alparslan arabayı çarptım. Hadi in bakalım. Bak nereye geldik. Hadi inelim gel. Hadi inelim. Büyük nereye geldik göster bakayım.
Bu bu papa bir papa burada.
Büyük parka. Evet, büyük parka geldik biz. Arkadaşlar büyük parka geldik. Alparslan bakalım önce nereye gidecek? Ben biliyorum oraya gideceğini zaten. Önce oraya gitti. Hadi bin bakalım. Hadi bin. Önce binmem lazım. Önce senin binmen lazım. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş Alparslan yavaş. Ay Alparslan, bu koltuklar ne renk bunlar? Ne renk?
Bibi acı bibi burada.
Hayır, bunun rengi ne? Ne renk bu?
Bibi.
Hayır, renk renk. Hangi renk o koltuklar?
Kuru.
Sarı mı, turuncu mu, mavi mi? Bu ne renk?
Turuncu.
Hayır, turuncu değil. Niye karıştırdın?
Turuncu.
Ha, bu turuncu. Bu ne renk peki?
Bu bibi acı.
Yeşil.
İki.
Unuttun mu yeşili?
İki.
Evet, bu yeşil renk.
Bebeği bir şeyler dedin ama orasını anlamadım. Hadi döndüreyim mi seni? Otur. Sıkı tutun ama, tamam mı? Tutun. Ha, orayı mı tutuyorsun? Aferin, tut. Döndürüyorum seni. Yavaş yavaş döndürüyorum. Bu...
Anne uçuyor, ben uçuyor.
Hayır, uçurayım mı? Ay, ama korkarım. O zaman tutun. Tutun o zaman. Ne oldu? Tamam mı? Nereye şimdi? Şimdi nereye gidiyorsun bakayım? Hadi çık bakalım. Hadi çık bakalım. Önce küçük olandan kay bakalım. Önce küçükten kay. Yavaş. Ay Alparslan düştü arkadaşlar ya. Küçükten kaysana önce ya. Hangisinden kayacaksın? Büyük mü? Tamam, o zaman buradan kay. Oradan mı? Hangisinden kayıyorsun bakayım? Ay büyüğüne gitti. Dur hemen gideyim. Kaydın mı? Kaydın mı? Yavaş. Kay. Kay bakalım. Hadi kay. Gel hadi bir kere kay hadi gel. Hadi gel bir kere kay göstereyim gel. Alparslan. Bakayım neredesin? Neredesin bakayım neredesin? Ama tehlikeli şeyler yapıyorsun. Hayır öyle yapma. Hayır öyle yapma. O zaman gideriz eve. Eve gidelim mi? Tamam o zaman kay hadi bir kere. Hadi kay bir kere. Kay. Hadi kay. Alparslan kaymıyor ya. Ne yapsam acaba? Alparslan bak uçak geçiyor. Bak. Gökyüzüne uçak geçiyor. Gördün mü? Çok güzel. Hadi kay bakalım. Bir. Bir, iki, üç. Hadi kay. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar top oynuyormuş. Öyle söylüyor Alparslan. Hadi sen de kay bakayım bir kere. Bir, iki, üç. Aferin. Hop buradan çıktın. Şimdi oraya mı geldi sıra? Şimdi tekrar buna bindi Alparslan. Döndürüyorum onu. Döndürüyorum. Tutun ama tutunman lazım. Tutun. Tun, tutundun mu? Aferin. Sıkı tutun. Oo bak bir sürü arkadaşlar geliyor Alparslan buraya. Oynamak ister misin onlarla? Oynayacak mısın? Bak arkadaş geldi. Hadi döndüm döndüm döndür. Döndür. Hop.